Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber nasıl TikTok hesabınızdaki video izlenme sayılarınızı arttırabilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin TikTok hesabı bulunmakta. Kendisi bizlerden izlenme istemiş. Biz de bugün takipçimizi seçtik ve ona bugün izlenme göndereceğiz. Sizler de bizim Discord sunucumuza katılarak arkadaşlar kendiniz sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve videolarımıza konuk olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı buradan geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Türkiye'nin en sağlam sistemlerinden biri olan Hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını bakın burada görmüş olduğunuz gibi geliştirebiliyoruz. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter şeklinde birçok sosyal medya platformunda hizmet var. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz buradan direkt olarak TikTok kısmına tabii ki de giriyoruz arkadaşlar. Bu arada Hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Sizler de oradan Türkiye'nin en gelişmiş modern oyuncu pazarına ulaşabileceksiniz. TikTok bölümüne geldikten sonra burada takipçiler, beğeniler, izleme, yorumlar gibi birçok sektörde hizmet olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta bakın burada PK savaş puanı diye bir şey de eklemişler. Bunu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun yanı sıra hesap al sat da yapabilirsiniz. Bakın burada satılık TikTok hesapları bulunmakta. Sizler de kendi hesaplarınızı bu site sayesinde satışa sunabiliyorsunuz veya satın alabiliyorsunuz. Biz buradan direkt olarak izlenme kısmına tıkladık arkadaşlar. Burada TikTok'ta 100.000 izlenme, 5000 izlenme, 50.000 izlenme şeklinde birçok hizmet bulunmakta. Ben burada fiyat aralığı kısmı 10 TL diyorum. Mesela 10 TL'lik bana izlenme kısmını çıkarsın. 25.000 varmış, 50.000 varmış arkadaşlar. 50.000'den bence alabiliriz. Direkt olarak hemen şöyle geldim. Gayet güvenilir bir mağaza. 76.801 tane başarılı satışı varmış. O yüzden gayet iyi. Otomatik teslimat ve güvenilir satıcı olduğu için gayet iyi bir şekilde ben bu ilandan siparişimi verebileceğim. Aynı zamanda 365 günde garantiliymiş. Yani kesinlikle izlenmemde düşüş olmayacak. Geliyorum hemen TikTok hesabıma. Buradan mesela takipçimize attığı bir tane videoyu tıklıyorum. Örneğin bu video benim için ideal olabilir. Bu videomun linkini kopyalıyorum ve gelip hemen burada kullanacağım. Satın al diyorum, onaylıyorum diyorum, linkimi buraya yapıştırıyorum ve evet satın almak istiyorum butonuna tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi şu anda başarılı bir şekilde arkadaşlar Hesap.com.tr'den ilanımızı aldık. Hatta mesajlar kısmına geldiğimizde bakın otomatik teslimat olduğu için direkt mağazamıza iletildiğini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylarına bakabiliyoruz. Artık buradaki TikTok hesabımızdaki videomuz 50.000 tane izlenmeye ulaşacak ve güvenilir bir şekilde artık hesabımızı geliştirmiş olacağız. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde Hesap.com.tr sitesinden alışveriş yapabiliyorsunuz. Sitede aynı zamanda bütün oyun ve uygulamalarda da hizmetler bulunmakta. Yani birçok popüler oyunda sizlere hizmetler sağlanmakta. Dilediğiniz gibi kendi oyun hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Burada çekilişler kısmı var arkadaşlar. Çekilişlere sizler de kendiniz katılabilirsiniz. Burada bol bol ücretsiz çekilişler bulunmakta. Neredeyse her hafta bunlar yenileniyor arkadaşlar. Bu çekilişlere katılarak ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Ya da sitenin ilan ekle özelliğini kullanarak arkadaşlar kendiniz site içerisinde satış yaparak para kazanabilirsiniz. Kurallara uyduğunuz takdirde bütün istediğiniz ürünleri siteye ekleyip para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bu izlenmeler gelecek ve TikTok hesabımızdaki videomuz oldukça sağlam bir şekilde gelişecek ve dediğimiz gibi bakın hemen şu anda 51.300 tane izlenmeye ulaşmış durumdayız. TikTok hesabımızdaki hemen siparişimiz tamamlandı. Artık ben arkadaşlar buradaki siparişimizi onaylayabileceğiz ve bu sayede arkadaşlar kolay ve güvenilir bir şekilde TikTok hesaplarımızı geliştirebileceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.